Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bu güzel bir uzun sonra yeni çıkmış olan Nintendo Switch iki konu tartışacağız. Bayağı oldu. Nintendo bayağı çok hata yapmıştı. Hatta haberlere çıkmıştı yarısı. Doğru, doğru ya mı? Doğru mu? Doğru ya doğru. Nintendo aslında hata yapmasının bir sebebi de Switch iki çıkarma izin vermeyecekti Avrupa ve Amerika'da. Türkiye çıkarsaydı o zaman hiçbir şey demeyecekti. Susacaktı. Nintendo ne yaptı? O yirmi yaşım var. yirmi.
Sigara içme. Bir tane içiyorsun baba.
Ya git bir dakika baba, gider misin? Hayret bir şey ya. Biraz huzur yok var, neyse. Ne derdi kalmıştık ha? Nintendo Switch iki konusunu konuşacağım. Şimdi Nintendo Switch iki çıktığından beri şimdi çıksa büyük daha pahalıya dönecek. Şimdi Nintendo Switch iki büyük ihtimal bin dolar olsa, hatta ben baktım altı yüz elli euro ve yani altı yüz elli dolar. Çok pahalı lan. Belki de fazla. Bir video oyunu ise Nintendo Switch iki video oyunu ise seksen ya da yetmiş dolar falan. Çok pahalı lan. Çok pahalı olabilir mi bir video oyunu? Ben oğlum bu kadar basit olmamalı. Bir video dediğin şey video oyunu boyu kadar olmalı. Yani biraz pahalı mı diyeceksiniz yani. Yani video oyunu çok pahalı Nintendo Switch'in. Çünkü sıkıntı şu ki yani video oyunu satın almak zorlanıyor. Yani video oyunu almak zor yani. Günümüzde Nintendo Switch iki alınır mı? Bence ama alacaksan o zaman şöyle yaparsın. Önce planlayıp yaparsın. Şu an Amerika'daki ve bütün dünya herkes Nintendo Switch iki konsola memnun değil. Çünkü sinyalden memnun değil asıl. Çünkü artı bir de video oyunu adam akıllı bulamıyorsun. Doğru mu? Doğru. Çünkü bu kadar video oyunu alan der ki yani o derece.
Yani neyse, video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada video destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı ve bildirim tüm açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bye bye.